Ben de katılabilir miyim aranıza? Böbrek Dede ile sağlıklı beslenme turuna hazır mısınız?
Yasa dışı eylemleriniz yüzünden kimliğinizi gizli tutmak için bahane uyduruyorsunuz. 8 yıllık bir aranın ardından Dünya Ralli Şampiyonası Akropolis Yunanistan'a geri döndü.
Son günlerde dünya çapında gündem olan ve büyük ses getiren bir yapım olan Squid Game dizisini siz de muhakkak duymuşsunuzdur. Dijital yayın platformu Netflix'in orijinal yapımı olan ve aynı zamanda Güney Kore yapımı olan dizi, hayatta kalma mücadelesi üzerine drama tarzında bir proje. Çok fazla spoiler vermeden anlatmaya çalışayım sizlere. Bildiğiniz gibi dizide maddi sıkıntı içinde olan yüzlerce kişi bir oyuna katılmaları için davet alıyor ve kazananın yaklaşık 40 milyon dolar ödüle kavuşacağı vaat ediliyor. Tabi oyunun bir ölüm tehlikesi olduğunun hiçbir farkında değil. Bundan sonrasını anlatıp fazla detay vermeye gerek yok. Ben dizinin ilk sezonunu izledim. İzlemeyenlere de tavsiye ederim. Benim ilgimi çeken dizinin Türkçe dublajını yapan seslendirme kadrosu oldu. Dizide birbirinden değerli seslendirme sanatçıları yer alıyor. Bu da diziye bana göre farklı bir renk katmış. Peki dizide sesini duyduğumuz fakat ismini ya da simasını hatırlayamadığımız Türkçe seslendirme sanatçıları kimler? Gelin hep birlikte videomuza göz atalım. Şunu da baştan söyleyeyim, video birazcık spoiler içerebilir. Dizide Doktor lakaplı 11 numaralı oyuncu Bayong Ji'ye Murat Şen sesiyle hayat veriyor. Murat Şen ayrıca Kurtlar Vadisi dizisinde Ali Candan karakterini de seslendirmiştir.
Her şey çoktan boka sardı. Arkadaşın öldü. Yemin ediyorum ölürüm. Ben çok güzel ölürüm şef.
Bu çok keyifli bir iş. Dublaj, evet, keyifli bir iş.
Diğer seslendirme kadrosuysa şöyle devam ediyor. Neydi belirsiz yaşlı amcamız OH2 Neyme Mehmet Ali İşgüder sesiyle hayat veriyor.
Yardımım dokunmuyor. Gece gözcülük yapayım dedim. Bir dede olarak çocuklar için iki şeyin önemine inanırım.
Kendisinden pek hazmetmediğimiz Han Minyo'ya Zeynep Önen,
Öyle mi?
Ne saçmalığı ya? Pembe, hayallerinin peşinden gitmektir. Mücadeledir.
Kendini güçlü sanan Jang Doksu'ya Talha Sayar,
Bir daha para için bardaki sarhoşlarla uğraşmamıza gerek kalmayacak. İçinde bulunduğumuz bu günler toplum için hareket etmenin önemini bize bir kez daha gösteriyor.
Pakistanlı Abdülali'ye Fatih Özkul,
Ben bunu alamam. Borçlanırım ve borcumu ödeyemem.
Konservatuvarlı olursan bir artı 3 puan cebindedir ya da 3 sene daha erken başlayabilirsin bu işe.
Kahraman polis Heaven Jan Ho'ya Ahmet Taşar sesiyle hayat veriyor.
Bir bakayım, sonra kirasını da ödeyeceğim.
İleride 4-5 sene sonra konuşacağım filmler şimdi Amerika'da çekiliyordur.
Gizemli kız Ji Yang'ı İrem Alnıaçık,
Şu an nefes alıp konuşabiliyorsan şu ihtiyar ve...
Böylece yumuşacık ve 4 kat daha dayanıklı Selpak tuvalet kağıdını geliştirdik.
Kang So Bayok'un kardeşi Kang Cho'lu Ekin Su Karaata,
Hep birlikte yaşayacağız, merak etme. Bir ay bekle dedi bana.
Bana işte böyle çocuk filmlerinde, dizilerinde roller vermeye başladılar.
119 nolu oyuncu Shang Hun'u çoğu yapımdan tanıdığımız Uğur Taşdemir,
Ne biçim bir oyun bu böyle? Niye bazıları kolay şekil seçerken diğerlerine zor olanlar düşüyor? Ne? <laughs> Dalga geçiyorsun.
369 nolu oyuncu Park Joo-hun'u ise Arda Kavaklıoğlu seslendirmiştir.
İnsanları öldürdünüz. Bu nasıl bir oyun?
Bireyler olarak krizleri yaratan biz değiliz, çözecek olan da biz olamayız.
Ve gelelim dizinin başrol oyuncularına. Dizinin ketum kızı Kang Se Bayoke Nihan Omuz,
Dün gece kavga sırasında önümdeki adam nasıl öldü biliyor musun peki?
Şu başroldeki kızla ilgili bir şey düşünüyor musunuz arkadaşlar? Hani tanıdık geldi mi size diye. Bayağı benim sesimdi ve böyle oldular.
Dizinin bana göre sinsi karakteri olan Cho Sang-woo'ya İlham Erdoğan sesiyle hayat veriyor.
Oyunun ne olduğunu bile bilmiyoruz. Hepimiz aynı şekli seçersek dezavantajlı olabiliriz. Ben odanın içindeki doğal tonlarla uyumlu olması için güzel bir gri rengine boyamak istiyorum.
Ve dizinin başrol oyuncusu olan Lee Jung-jae'nin hayat verdiği baş karakter Shang Ji-jun'a çoğumuzun yakından tanıdığı Aydoğan Temel sesiyle hayat veriyor.
Ah,
Ben de öyle. Peki ya sen? Anneni gördün mü?
Osmanlı İmparatorluğu'nun en geniş sınırlarını gösteren sihirli yerküre hürriyetle evinize geliyor.
Bu arada herkese bir teşekkür borcum var çünkü Squid Game dizisiyle ilgili sosyal medya üzerinden olsun, bizzat telefon açarak olsun ya da yüz yüze geldiğimizde olsun o kadar güzel şeyler söylediniz ki.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı ve kanalımıza abone olmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz.